Merhaba arkadaşlar, Ehliyetini Al kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizler için sınavda en çok çıkan 20 soruyu derledik. Sorulara kolay, zor gözüyle bakmayın. Bu soruları videonun sonuna kadar detaylı bir şekilde izleyin. Sınavınızda size çok büyük kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Sizden tek bir küçük ricamız olacak. Videoya küçük de olsa bir yorum yaparsanız, beğeni atarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hadi sorulara geçelim. Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Motorlu araçlar için zorunludur. B. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır. C. Teminat limitleri ve sigorta primi yasa ile belirlenir. D. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alır. Arkadaşlar, zorunlu mali sorumluluk sigortasını tüm motorlu araçlar için yapmalıyız ve bunlar yasayla belirlenir ve bizim hukuki haklarımızı teminat altına alır. Dolayısıyla tek yanlış olan seçenek B şıkkındaki isteğe bağlıdır seçeneği yanlış. Bir sonraki soruya geçelim. Şekle göre bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması. B. Öndeki aracı geçmesi. C. Takip mesafesini arttırması. D. Duraklama yapmaktan kaçınması. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolun ilerisi görünmüyor. Öncelikle çıkış rampası, sonrasında da bir iniş mevcut. Dolayısıyla burada arkadaki aracın hızını olabildiğince azaltması, takip mesafesini arttırması ve otoyolda duraklama yapmaması gerekmekte. Ama bu şekilde yolun ilerisinin görünmediği yerlerde öndeki aracı geçmeye çalışırsa bu kazaya davetiye çıkarmak olur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Kışın aşırı soğuktan dolayı motor soğutma suyu donduğu zaman meydana gelen genleşme kuvveti silindir bloğu, silindir kapağı ve radyatörü çatlatabilir. Buna göre donmayı önlemek için motor soğutma suyuna aşağıdakilerden hangisinin yeterli miktarda karıştırılması gerekir? A. Asit, B. Saf su, C. Antifriz, D. Motor yağı. Arkadaşlar, soğutma suyunun donmasını engellemek antifrizin görevidir. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki iki yönlü yolda bir numaralı geçilen araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Hızını arttırması, B. Kesik çizgi tarafına yaklaşması, C. Uzun büzmeli farlarını art arda yakması, D. Gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması.
Arkadaşlar soruda bir detay var. Diyor ki şekildeki iki yönlü yolda, yani gidiş geliş var. Dolayısıyla bir numaralı araç kendisini sollama yapan araca kolaylık sağlamak zorunda ki geliş yönüyle ilgili bir risk yaratmasın. Dolayısıyla şıklara baktığımızda D şıkkında gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması diye bir ibare var. Evet, kolaylık sağlayabilmemiz için sollama işlemi tamamlanana kadar aracımızda sağa doğru yaklaşarak seyretmemiz gerekmekte. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Yakıt seviyesi kontrol edilir. B. Önemsenmez, devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkartılır. Arkadaşlar araçtan herhangi bir yanık kablo kokusu geliyorsa bu elektrik sistemindeki bir sorundan kaynaklandığını gösteriyor. Dolayısıyla aracı en hızlı şekilde durdurmalı, kontağı kapatmalı ve yanığın ilerlemesini engellemek için akü bağlantısını çıkarmalıyız. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? Arkadaşlar mavi bir çizgi içerisinde bir kamera ikonu görüyoruz. Şıklara bakalım. A. EDS'ye, B. Alt geçide, C. Karavanlı park yerine, D. Gençlik kampına. Bu soru çok basit bir soru gibi gelebilir size. Özellikle ehliyetini almadan önce araç kullanmaya başlayan kişiler için evet çok basit bir soru olabilir. Ama daha önce hiç araç kullanma tecrübesi olmayan biri bu simgeyi, bu tabelayı ilk defa görüyor olabilir. Dolayısıyla bu tabela bize elektronik denetleme sistemine yaklaşıldığını bildirir. Yani A şıkkında bulunan EDS seçeneği doğru arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aracın hızı ile torkunu ayarlayan aktarma organı hangisidir? A. Volan, B. Diferansiyel, C. Aks, D. Vites kutusu. Arkadaşlar resmi detaylı bir şekilde incelediğinizde zaten vites topuzunun da bağlı olduğu bir kutu görüyorsunuz. Bunun aynı zamanda aracın hızı ve torkunu ayarlayan aktarma organı bilgisiyle birleştirdiğinizde zaten doğru cevabın vites kutusu olduğunu görüyorsunuz. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir?
A. 10 dakika, B. 15 dakika, C. Kalbi daha hızlı çalışana kadar, D. Hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. Arkadaşlar, hastanın kalbi çalışıyor ama solunumu durmuşsa solunum açılana kadar, yani kendi kendine soluk alıp verene kadar suni solunum yapmalıyız. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? Arkadaşlar, tabelayı görüyorsunuz, E90 yazıyor. Şıklara bakalım. A. Uluslararası yol, B. Devlet yolu, C. Demir yolu, D. Otoyol. Arkadaşlar, devlet yolu D ile başlayan numaralar, yani D90 olsa devlet yolu seçeneğini seçmemiz gerekir. Otoyol olması için de O ile başlaması gerekiyor. O1, O2, O3 otoyolları belirten tabela örnekleri. Demir yolunda ise tamamen farklı bir tabela mevcut. Ama E ile başlayan numaralar uluslararası yolları gösteriyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Boyun kırıklarında yanlış taşıma ve gereksiz hareketler sonucu omurilik zedelenmesine bağlı olarak vücutta aşağıdakilerden hangisi meydana gelebilir? A. Felç, B. Saç dökülmesi, C. Bulantı ve kusma, D. Bedensel aktivitede artma. Arkadaşlar, saç dökülmesinin konuyla hiçbir alakası yok. Boyun kırığı ve yanlış taşıma diyor. Bunun bulantı ve kusmayla da bir alakası yok. Ve kırığı olan birisi bedensel aktivitede artış yaşayamaz. Dolayısıyla geriye bir tek A şıkkı kalıyor. Felç doğru cevabımız. Bir sonraki soruya geçelim. Şekle göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. 3 numaralı aracın takip mesafesini azaltması. B. 2 numaralı aracın 3 numaralı aracın geçişine yardımcı olması. C. 2 numaralı aracın 1 numaralı aracı geçmesi. D. 2 numaralı aracın hızını artırması. Arkadaşlar, gidiş gelişli bir yol olduğu için ve karşıdan araç gelme ihtimaline karşı 2 numaralı aracın 3 numaralı araç sollamasını tamamlayana kadar geçişine yardımcı olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? Az önce de arkadaşlar benzer bir soru vardı. Orada yanık kablo kokusu mevcuttu. Burada da yakıt kokusu diyor. Şıklara bakalım.
A. Açık camlar kapatılır. B. Önemsenmez yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Arkadaşlar, aracımızdan yakıt kokusu geliyorsa hızlı bir şekilde aracımızı durdurmalı ve kontağı kapatmalıyız ve hemen arkasından servise ulaşarak aracımıza acilen kontrol edilmesini sağlamalıyız. Dolayısıyla burada doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi motor sıcaklığının aniden yükselmesine sebep olur? A. Vantilatör kayışının kopması. B. Vantilatör kayışının gergin olması. C. Distribütörün arızalanması. D. Bujilerin arızalanması. Arkadaşlar, motor sıcaklığı aniden yükseliyorsa muhtemelen vantilatör kayışı kopmuştur ve vantilatör soğutma işlemini yapamıyor demektir. Bunu da içeren şıkkımız A şıkkı. Doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi silindir içinde sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? Arkadaşlar, sorunun içinde kıvılcım, ateşleme gibi kelimeleri görüyorsanız cevabımızı direkt buji olarak belirlemeliyiz zaten. Şıklara da baktığımızda A şıkkında bujiyi görüyoruz. Doğru cevabımız o. Bir sonraki soruya geçelim. Verilenlerden hangileri motorun hararet yapma sebebidir? Bakalım. 1. Termostatın arızalanması. Evet. 2. Devir daim pompasının arızalanması. Evet. 3. Radyatör üzerinde bulunan fan mürşidinin arızalanması. Evet. Arkadaşlar, bu 3 sebepte motorun hararet yapmasına neden olur. Dolayısıyla üçünü de içeren şıkkımız burada D şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara yeterli miktarda kan taşıyamaması sonucu birden ortaya çıkan ve tansiyon düşüklüğü ile seyreden dolaşım yetmezliği durumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok. B. Burkulma. C. Kalp durması. D. Kulak çınlaması. Arkadaşlar, B ile D şıkları zaten konuyla tamamen alakasız. Ama soruda kalbi gördüğünüz için şıkta da hemen kalp durmasını görüp doğru diye cevap vermeyin. Burada dikkatimizi çekmesi gereken şey birden ortaya çıkan tansiyon düşüklüğü. Bunun tıptaki karşılığı şoktur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan kişiler yukarıdakilerden hangilerini yapmakla yükümlüdürler? 1. Maddi hasar tespiti yapmak. 2. Olayı en yakın zabıta ve sağlık kuruluşuna bildirmek. 3. Kaza yerinde usulüne uygun ilk yardım tedbirlerini almak. 4. Yetkililerin isteği halinde yaralıları en yakın sağlık kuruluşuna götürmek. Arkadaşlar, bu 4 seçeneğe baktığımızda ilk seçenek, yani birinci madde kazaya karışan ya da oradan geçen kişilerin görevi değil. Ama 2, 3 ve 4. maddeler tam olarak onların görevi. Dolayısıyla bunları içeren D şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin tek yönlü yollarda yapılması yasaktır? A. Yol eğimli ise çıkışta kullanılan viteste inilmesi. Hayır, yapılabilir. B. Park manevrası yaparken geri gidilmesi. Bu da yapılabilir tabii ki. C. Hız azaltmak için frene basılması. Tabii ki yapılabilir. D. Ters yönden yola girilmesi. Arkadaşlar, tek yönlü yollarda asla yapılmayacak şey ters yönden yola girmektir. Doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Verilenlerden hangileri sürüş güvenliğini etkileyen unsurlardandır? 1. Araç lastiği seçimi. Tabii ki. 2. Çevre ve iklim koşulları. Kesinlikle arkadaşlar. 3. Fren sistemi performansı. Bu da çok hayatidir arkadaşlar. Dolayısıyla sürüş güvenliğini üçü de etkiliyor. Üçünün olduğu şık D şıkkı arkadaşlar. Doğru cevabımız. Bir sonraki soruya geçelim. Aracın sürücü belgesiz kişilerce sürülmesine izin veren araç sahibine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? Arkadaşlar, bunu asla yapmayın. Aracınızı ehliyetsiz hiç kimseye sürmesi için vermeyin. Öncelikle uyarımı yapayım. Sonra şıklara bakalım. A. Trafikten süresiz men. Hayır. B. Yeniden sürücü eğitimine tabi tutma. Hayır arkadaşlar. C. Tescil plakası üzerinden idari para cezası. D. Sürücü belgesinin 2 ay süreyle geri alınması. Bu da değil. Arkadaşlar, bu tarz durumlarda tescil plakası kimin üzerine ise, yani araç sizinse ceza size yazılır. Tabii ki sürücü belgesiz kullanan kişiye de ehliyetsiz araç kullanma cezası yazılır ama size idari para cezası yazılır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Sorularımız böyleydi arkadaşlar. Umarım sınavda bu soruların çoğu karşınıza çıkacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Videoyu bitirmeden önce sizden son kez yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım en kısa sürede ehliyetinize kavuşursunuz. Görüşmek dileğiyle.